Ölüm fermanını kendi imzaladı.
Ne demek bu?
Hayatta kaldıkça her zaman tehlike bizim için.
Evlenecekler. İkisi de geçmişlerini unutabilirler.
Delisin sen! Evleneceği adam senin kardeşin olabilir ama bir zamanların en tehlikeli fedaisi, eli silahlı gangster! O orospu kardeşine bizim işten bahsetmeyecek mi sanıyorsun? Çoktan anlatmıştır ah bilir. Bir gün karşımıza dikilip şantaj yapmayacağını kim temin eder? Yapacaktır. O orospudan bin kere daha tehlikeli olacaktır bizim için. Temizleyeceğiz. İkisini de.
Benden isteme bunu. Kardeşim o benim.
Budala! Kaç senedir yüzünü görmediğin, senden nefret eden bir kardeş! Ekmeğini o mu veriyor senin? Herkes kendi hayatını yaşar. Bu genç yaşında dünyanın parasını kazanıyorsun. İleride bir gün belki benim yerimi bile alırsın. Ne faydası var o itin sana?
O benim kardeşim diyorum.
İdi, kardeşin idi! Akıllı bir gençsin sen. Sana güveniyorum. Tamam mı? Tamam mı?
Gel be abi gel. Tebrikler abi.
Selam. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Tebrikler abi. Kutlarım abi. Kutlarım.
Sağ ol.
Allah mesut etsin.
Sağ ol. Öğleden sonra sizi mutlaka beklerim ha. Ben eve gidip Hülya'yı alacağım. Siz de kapayın dükkanı. Nikaha gelmezseniz bozulurum ha. Ardık Usta geliyorsun değil mi?
Tabii abi.
Hı, iyi.
Alo, kim? Şimdi çıkıyordu. Kadir abi telefon.
Çıktı be, çıktı.
Çok önemliymiş, hayat memat meselesi diyor.
Alo.
Abi, abi ben Ayhan. Yalvarırım dinle beni abi. Abi! Abi! Alo, işitiyor musun beni? Vuracaklar. Abi ikiniz de vuracaklar. Ne olur inan bana abi. Alo! Abi!